Milyonların takip ettiği Berna Papuççuer'in kanalına hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size müthiş mi müthiş bir tarifim var. Sadece ve sadece dört tane malzemeyle yapacağız. Hiçbir yerde yok. Şaka şaka. Her yerde var tabii ki. Özellikle marketlerde. Ama neden bunu evde yapmayalım? Neden kendimiz denemeyelim dedik. Hazırsanız tahinli helva tarifini veriyorum. Bir su bardağı tahin, bir su bardağı un ve birazdan çekeceğimiz pudra şekeri için normal şeker ve ceviz. Bir de e, en son koyacağımız kap. Şimdi unumuzu yanmaz yapışmaz bir tavaya alıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Kısık ateşte pembeleşinceye kadar, kokusu çıkana kadar, pembeleşinceye kadar kavuracağız. Yaklaşık on dakika falan. Bu yeni kavurmaya başladığımızda pudra şekerimizi çekelim. Evet. Bir su bardağı pudra şekeri olacak. Bakalım ne kadar çekmişiz. Yes. Bunu kenara koyalım. Ve onu kavurmaya devam ediyorum. Rengi dönmeye başladı. Karıştırmaya devam ediyoruz. Alt kısık bir şekilde. Evet, kokusu ve rengi müthiş. Birazcık daha yapacağız. Tam rengi dönecek. Bence oldu. Evet, altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi unumuzu soğumaya bıraktık. Tavanın içine bir su bardağı tahinimizi koyuyoruz. Bir tane kaşıkla sıyıralım. Tahinimiz ısınınca pudra şekerimizi ilave edeceğiz. Daha sonra o da olunca Biraz ısındıktan sonra ekleyeceğim. Of, harika kokuyor. Çabuk soğuması için unumuzu şu kaba döküp soğuttuk. Isındı gibi. Bakayım. Isınmış. <laughs> Evet, pudra şekerimi ilave ediyorum. Ve eriyene kadar karıştırıyorum. Altını kısayım. Evet, homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyorum. Evet. Biraz geri altını açıyorum. Orta ateşte. Aslında yapmamız gereken. Evet. Şimdi en önemli kısma geçtik. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Kıvamı olana kadar bir karıştıralım. Kıvamı yeterli geldiğinde un eklemeyi bırakacağız. Birazcık daha ekleyelim. Hepsi de yetecek gibi ama. Ama <laughs> Evet. Güç istiyor ya. Vallahi güç istiyor. Oldu gibi. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Biraz ceviz çekelim. Biz cevizli yapmak istedik. Çok az çekeceğiz. Minik. Şunu cevizi şuraya döküp karıştırmak istiyorum. İşte. Evet, bunu. Tamam. Şimdi kabıma döküp yerleştireceğim. Yağlı kağıt ya da buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz. Yakın çekim yapalım. Buraya çekelim mi? Birazcık daha ekleyeceğim. Önce oda sıcaklığında soğutacağız. Daha sonra buzdolabına alıp soğuttuktan sonra servise hazır olacak.
Evet, şimdi soğumaya bırak. Evet, yarım saat dışarıda soğuttuktan sonra yaklaşık iki buçuk saate yakın, e, buzdolabında soğuttuktan sonra şimdi dilimleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Cevizlerle de süsleyelim. Ve hazır. Tadına bakalım. Değişik ve güzel bir helva olmuş. Hepinize tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.